Mustafa Kemal Atatürk hakkında kitap hazırlayan Uygur yazar tutuklandı. Ahmetcan Momin Tarimi ismiyle tanınan Uygur akademisyen 2000'li yıllarda Mustafa Kemal Atatürk hakkında yazılmış kitabın editörlüğünü yapmıştı. Olaydan 17 sene sonra kitap yüzünden tutuklanan Ahmetcan'ın şu an başkent Urumçi'de bulunan bir toplama kampında tutsak olduğu teyit edildi. Doktor Ahmetcan'ın uzun süredir Doğu Türkistan'daki Sincan Halk Neşriyatı'nda çalıştığı biliniyor. Manisa Sivil Dayanışma Platformu üyeleri Çin hükümeti tarafından Doğu Türkistan halkına uygulanan zulme dur demek için Cuma namazı sonrası Hatuniye Camii önünde bir araya gelerek eylem yaptı. Diğer yandan Kastamonu İHH İnsani Yardım Derneği Çin'in Doğu Türkistan politikalarını protesto etti. WBC Gençler Dünya Şampiyonu Buğra Öner ve WBC Avrasya Altın Kemer Altuğ Öner kardeşlerin düzenlediği Gökbayrak ve Albayrak adlı Doğu Türkistan'a destek müsabakasında Doğu Türkistan meselesi anlatıldı. 10 yıldır Doğu Türkistan davasına desteklerini sürdüren Altuğ Öner ve Buğra Öner kardeşlerin boks maçında etkinliği organize eden Öner ailesine Doğu Türkistanlılar adına plaket takdim edildi. Sudan polisi protesto gösterisi sırasında hayatını kaybeden Muaviye Osman'ın dünkü cenazesine katılanlara müdahale ederek ateş açtı. Sudan polisi Muaviye Osman'ın cenazesine katılan binlerce Sudanlıya sert müdahalede bulundu. Kalabalığı dağıtmak isteyen polis göstericilere karşı gerçek kurşun kullandı. ABD öncülüğündeki uluslararası koalisyon Suriye'de terör örgütlerine yönelik hava saldırılarını sürdürüyor. Koalisyon tarafından Deir ez-Zor iline hava saldırısı gerçekleştirildi. Suriye basını hava saldırısında 20 sivilin hayatını kaybettiğini duyurdu. Türkiye'de İYİ Parti İstanbul Milletvekili Hayrettin Nuhoğlu, TBMM'de sürgündeki Doğu Türkistan hükümetinden bahsetti. Milletvekili Nuhoğlu, Türkiye Parlamentosu'nda yaptığı konuşmada Doğu Türkistan'da sıkıntıların devam ettiğini vurgulayarak 30 milyon soydaşın Ankara'dan ümit ve destek beklediğini kaydetti.
En önemli konularından birisi de Doğu Türkistan'da yaşanan zulümdür. 21. yüzyılın ilk çeyreği Türk dünyası için çok sıkıntılı geçmektedir.